Merhabalar sevgili doğa dostu hayranları. Bugün yine sizlerle birlikteyim. Ama maalesef bugün yalnızım. Ben Ali, biliyorsunuz, tanıyorsunuz daha çok. Şu anda nerede miyim? Şu anda doğa ile, ormanla iç içe bir yerdeyim. Gerçekten hava güzel, tertemiz, mis gibi. Burası neresi diye sorarsanız, burası Bursa'nın İnegöl ilçesine bağlı Kıranköy yaylasındayız. Şu an görüyorsunuz her taraf orman. Müthiş bir güzellik. Yine böyle yürüyüşe çıkıyoruz. Biraz daha yukarıya çıkacağız. Yukarıda bizi güzel bir şelale ve büyük bir şelale bekliyor. Buraya pikniğe geldik. Aşağıda güzel piknik alanı vardı. Orada pikniğimizi yaptık, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Şimdi böyle bir yürüyüş yapalım dedik. Bakın. Görüyorsunuz. Hep orman. Temiz hava ve temiz bir ortam. Sessiz, sakin. Yürüyoruz işte böyle. Akşam güneşi. Bakın. Belki şu an göremiyorsunuz. Akşam güneşiyle birlikte yürüyüş. Merhaba abi. Şimdi yoruldum. Gerçekten güzel bir mekan. Bunu bir de geriye çevirsek. Ha? Geliyorum. Evet, görüyorsunuz.
Anne kuşları izliyor. Anne hayır, kuşları izliyor.
Çok güzel bir manzara bakın. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten müthiş bir yer. Dedim ya, buranın doğa harika. Zaten bizim de şeyimiz doğa olduğu için ben genelde böyle doğa manzaraları çekiyorum. Bakın. Görüyorsunuz ormanları. Tertemiz bir hava bakın. Dedim ya, burası Bursa'nın İnegöl ilçesine bağlı Kıranköy yaylası. Ve bu yaylada şu anda az yukarıda Uludağ'ın etekleri var. Ya da burası ağaç olduğu için gözükmüyor orası.
Öyle bir yerdeyiz. İnegöl'de mesela İnegöl'de şu an hava gerçekten 30-33 derece arası ve şu anda burada üşüyoruz. Hava gerçekten güzel, 10 numara. Benim bu sayfamı da takip etmeye devam edin. Sizler de daha iyi doğa, manzara videolarıyla denk getirirsem sizlerle paylaşacağım. Doğa sevenler beni takip etmeye devam etsin. Doğa dostu Ali ve Karadenizli Ali Ahmet diye bir YouTube kanalımız var. Orada da genelde böyle doğa videoları çekiyoruz. Doğa hastaları olan kişileri bekliyoruz YouTube kanalımıza. Bizi takip edin. Böyle böyle.
Hadi.
Sol taraftan devam edin.
Valla bir taş atacağım bak kafayı geleceğim ha.
Wow. <laughs> Evet arkadaşlar çağırıyor. Böyle. Bakın şurada ne yazıyor? Görebiliyor musunuz? Bakın. Resmi mesire yerleri dışında orman içinde piknik yapmak, ateş yakmak yasaktır. Bakın İnegöl Osman İşletme Müdürlüğü nerede? Bakın. Bakın böyle bir yerdeyiz. Of, yoruldum. Ama ne taraftaydı bu şelale ya? Böyle gidiyorduk herhalde. Ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bizi takip etmeye devam edin. En güzel videolarla, en güzel doğa videolarıyla yine sizlerle paylaşmaya